Güzel kullanıldı. Yani demokrasi adına bombalıyoruz diye. Bakın dünyadaki en demokratik ülkeler en fazla can kaybına yol açmış ülkelerdir. Operasyonlarıyla hatırlayın.
İnsan öldürenler, evet.
Yani ama bizim isteğimiz şu. Demokrasiyi bir kenara bırakalım. Şu anlamda söylüyorum. Çünkü bu sadece lafta var. Lafta olduğunu gördüm. Biz hak talep ediyoruz. Hak. Buna siz demokrasi deyin, başka bir şey deyin, ne derseniz deyin. Anayasal haklarımız varsa, demokrasiyle bu bağlandıysa o zaman kalkıp bizi buralara almamak, oradan kovmak, işte efendim siz gidin parya muamelesi yapmak, hatta terörize etmek, terörist muamelesi yapmak hiçbir medeni ülkeye yakışan bir tutum değildir. Siyasetçilerin halkından ne kadar korktuğunun da bir göstergesidir. Teşekkür ederim.
Ee, bir son soru daha sormak istiyorum. Bu yaşadığımız olay e, aslında eğer e, umduğumuz gibi seçilme e, imkanı olur, e, icraat yapma makamına geldiğiniz zaman aslında e, ilk yapılacak icraatları da ortaya koyan bir gelişme gibi görünüyor, değil mi?
Aynen öyle. Mesela şunun gibi otellere büyük bir ceza açılması lazım. Yani bunların bu partizan tutumları tabii şu anda hukuk işletilmediği için zaten biz dışarıdayız şu anda.
Yine hukuk çerçevesinde tabii. Burada işlemiyor, evet.
Hukuk işlemiş olsaydı biz şu anda içeride lansmanda olacak. Böyle nereden güç aldıklarını biliyoruz bunların zaten. Böyle kurumlara operasyonel, hukuksal bir takım yaptırımlar yapılmak zorunda. Hukuksal. Şu anda hukuk olmadığı için biz buradayız. Burada. Bak şurada yeşil alan var. Biz kafede toplanmak mecburiyetinde kaldık. Birazdan o yeşil alanda olacağız. Hukuk olsaydı şu anda kapı gibi dekontlarımız varken, sözleşmemiz varken biz burada olmazdık zaten.
Sözleşmeniz varken. Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Hep birlikte inşallah.
Ee, evet, sıkıntılı bir süreç olacağı e, açık ama yolunuz açık olsun diyorum.
Tabii bunların korkularından bir tanesi de şu bakın. Biz milletimizi ayırmadık, insanları ayırmadık. Başörtülü, başörtüsüz demedik. Atatürkçü, laik, şeriatçı, şudur budur demedik. Bu ilk defa Türkiye Cumhuriyeti'nde olan bir şeydir.
Evet, bütünleştirici bir
Fakat onlar siyasetlerini sürekli buradan yaptılar. Vurdular, böldüler, parçaladılar, milleti birbirine kırdırma derdi içerisine girdiler ve buradan amiyane tabirle kendileri için malı götürdüklerini düşünüyorlar. Çünkü onların derdi hep mal götürmek. Ancak biz bu algılardan uzaklaşırsak, bu ayrışmalardan uzaklaşırsak güçlü olacağız. Bunu da görüyorlar zaten. Bir halk hareketi başarılı olursa biz ne yaparız derdindeler. O yüzden bu engellerle karşı karşıyayız. O yüzden de bizi şimdiye kadar sağcı solcu diye ayırdılar. Bu yüzden bunu yaptılar. Bu ülke gelişmesin diye ve boş tartışmalar içerisine soktular. Anayasal hak neyse insanlara o verilmeliydi. Biz bunun mücadelesini yapıyoruz.
e, ayrışma olmadığı zaman birleşme çok daha hızlı olur diye büyük ihtimalle korkuları var.
Tabii, aynen öyle.
Çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.